Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün mağazaya yeni gelen thegrefg mi G mi ne derseniz o kostümü alacağım arkadaşlar. Bu bir YouTuber kostümü. Ünlü bir fenomen arkadaşlar. İspanyol olması lazım, tam bilmiyorum ama yoruma yazın nereli olduğunu. Bu çocuğun arkadaşlar 16 milyon abonesi var. Şimdi sizlerle beraber bu kostümü alacağım. Görmüş olduğunuz şu paketi. İçinde Grif G'nin kendi kostümü var. Sonrasında şöyle bir sırtlığı var. Dansı var. Dansına bakalım nasılmış. Yani güzel. Oyun konsolunu kırıyor diye bir tane aklıma o geldi. Nasıl arkadaşlar sizce 10 üzerinden puan verin. Ve oyun konsolu kazması var. Hepsini birden alacağım. Tabii ki de 100 kod Samet Parlak'a girmeyi unutmayın arkadaşlar. Nereden giriyorsunuz? Hemen şuradan içerik üzerine destekle. Buraya Samet Parlak yazıp kabul ediyorsunuz gençler. Ha bu arada bir tane de sizlere çekiliş yapacağım. O yüzden yapmanız gerekenler ne biliyor musunuz arkadaşlar? Videoyu beğenmek, abone olup zil butonunu kırmak, açıklamaya oyun linkinizi yazın arkadaşlar ve katıldım yazın. Biz de sizin rastgele oyun linkinizi çekeceğiz bir kişiye. Ona hediye göndereceğiz bu kostümü arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu kostüm mağazadan kalkmış olursa başka bir kostüm göndeririz. Sıkıntı yok yani. İlla ki kazanmış olacaksınız. Hemen paketi alalım. 100 kod Samet Parlak'la hop oley! Evet, yeni kostümümüzü aldık. Kuşanıyoruz şu an. Direkt kuşan diyelim abi. Kuşan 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 kuşan. Bu videoda bununla oynayacağız arkadaşlar. Kostüm geldi. Bir de dansını yapalım abi. Hop. Videoya geçmeden önce yapmanız gereken tek şey. Evet, yine videomuza geçtik. Bu sefer gençler sizleri zorlu bir savaş bekliyor. Oyunun en tryhard yerine atlatacağım sizi. Bakın buraya. Buraya prolar atlar biliyorsunuz. Biz de pro olduğumuza göre kaynar kuleler, eğik evlere atlayıp yok edeceğiz arkadaşlar. Yeni kostümümle bakalım kaç yüz bin kill alacağım. Hep beraber göreceğiz. Keleşim var.
Ben de buraya.
Samet abinin yanına gidelim.
Hop.
Koş koş koş.
Bir tane pump'ım var.
Ya koskoca bir silah vermedi.
Biri tek. Önümde adam var. Ha, öldüm. Haydi gbp, hadi gbp. Arkadaşlar GBP'yi öldürecek yok ki yani.
Envanter şey yap.
Bu lobiye girdi mi bize win zaten GBP ile. Helal o.
Evet.
Lan.
Adam
O öldü. Terör öldü.
Ben bunu arayayım dedim.
Crack.
White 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 80.
Aldım abi. Bende mini var.
At kafası.
Bende mini var.
Bir var. Attım.
Mini atamıyorum.
Nak. Sen kime arkadaşını sıkıyorsun? thegrefg kostümü.
Oksan abi.
Aa.
Oksan abi.
Adam oyundan çıktı. Gençler sizce kostüm nasıl? Baksanıza bana. Oğlum saçlarım maçlarım. Bunun rengi nasıl değişiyor?
Atamıyorum abi.
Bunun rengi değişiyormuş.
Kill alınca herhalde.
Ha bak kızarmaya başladım ben. Arkadaşlar kil aldıkça kızarıyor ve şu sarı şeyler saçım falan sarı oluyor baksana. O zaman bunu kapkara yapacağım ben arkadaşlar. Çünkü çok fazla kil alacağım.
Fazla 50-50 girme.
Oğlum arkadan geliyorlar.
Bir shot direkt.
Gidiyor.
Öldü bu.
Öldü. Evet.
Bu da, o da öldü.
Burada.
Helal. Şu dünyanın haline bak. Şu dünyanın haline bak. Hop dinlay lay adam geçiyor.
Ya evet.
Hop dinlay lay adam var burada.
Adam var önünde.
Sniper'la. Oha.
29 yeşil kürek.
Sniper'la bir vursam.
Nereye attın?
Ananı.
Ben ne gel.
Oğlum adam geldi.
Allah.
Oha, adam içime girdi ya.
Diye. Şu.
Oo arkadaşlar bakın. Instagram'da hikaye atmış, beni etiketlemiş, Samet Parlak koduyla alışveriş yapıyor. Ben de bunu hikayeme ekle diyorum ve hikayemde siz de yer alabilirsiniz bu şekilde. Haberiniz olsun.
Nerede?
Sık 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 sık.
Aleman bu.
Helal, 2 tane 47.
Eklerim bana sniper demir at.
Helal oluyorsun. Helal. Ekstrim vurdu, helal, öldü biri. 2'ye 1'siniz.
Helal. Abicim adam yukarı.
Oo 80 vurdu. Win geliyor. Win geliyor. Aslanlar. Buldum bitti. Terör.
Ne yaptın? Aldım.
Benim altı. Benim altı. Hadi.
Oy, çok iyi bitişti ha. Helal. Evet, 3 tane yakışıklı GBP oyuncusu yeniden nereye atlıyor? Kaynara atlıyordu. İnşallah bu sefer Samet Parlak ölmeyecekti.
Bir tane mi?
Çünkü yanında korumaları vardı.
Bir tane.
Koruyun la beni.
Laser atacağım adamlara.
Biraz
30 white, 30 white.
Lan.
O 60 vurdum ona.
Adam öldü.
One dead.
Helal ki. Ben diğer adamlara laser.
Nope. Lan oğlum yine aynı şey oldu geçen maçtaki ya. Yeşil sıra benim.
Tabii yanına geldim. Tamam, ben aşağıdaki
Al abi al.
Kim var?
pompalıyı alıyorum.
Kolay alsın. Sen onu pop.
Lan adam biri öldü. Bastım E'yi. Hemen arkalarım arkadaşı beni yok etti. Gençler yaşıyor musunuz mu? Benim var bir tane. Adam var gördüm ben de burada. 25 mermi bitti. Teröre yardıma gidiyorum.
Direkt atman lazım.
Tamam. 30. Bu ne yapıyor lan? <laughs> Kaldır kaldır kaldır, bizim adamı kaldır.
Ben kaldır.
Bir arkadan sıkıyorlar onu.
Eklerim hemen gidelim sana abi. Pompalı mermisi yok.
Buldum yok.
Yok ki sıfır.
Öldü. Ağzına vururum böyle. Mermim yok, arkadan adam geliyor. Al medkit atıyorum, medkit atıyorum bak.
Var var.
Adam geldi. 29.
White white 27 benden.
Evet.
Helal. Helal oğlum, güzel takım alıyoruz.
Ne?
Bakalım.
Bak bak bak, kıpkırmızı oldu karakter, yine ışınlanıyor. Lan yukarıdan vurdu tepede.
Bir dakika
Oo, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ya Exxen'e keşke beni de çağırsalar arkadaşlar ya. Bir Fortnite içeriği yapsak Exxen'de. Değil mi? Ne yapardık?
Film.
Fortnite 1v1.
Fortnite filmi.
Hayır, 1v1 1v1.
Fortnite dansları. Pro testi. 1v1 Cup. Vay. O iyi fikir ha, yapabiliriz ileride. O zaman parlak cup gelsin diyenler videoya like atsın arkadaşlar. Sayımızı bilelim.
Allah, ödüm patladı.
Lan oğlum yerimizi mi belli ediyorsun havaya?
<laughs> Evet.
Ben oyuna ilk başladığımda öyle yapıyordum biliyor musun? Havaya sıkarak geziyordum. İnsanlar beni görüp yanıma gelsin öldüreyim diye. Bu da arkadaşlar biz eskiden ağaçları kırmazdık.
Mavi gel.
Yerimiz belli olur diye.
Hı.
Yapışan bomba atıyor lan.
Evet abi, ağır şeyi var.
Evet.
Ay alıyorum ben ya. Gel.
30-30 vurdum. Bayağı vurdum. Abi uzaktan kırıyorlar ya.
Fark anlatım gitti.
Çıkmayın çok yukarıya.
Altı gidiyorum.
Çıkmayın.
Altı iniyorum. Tehlikeli. Altlarını kırıyorum bir dakika.
Şu y**'ye ben mi gidiyorum ya?
Gel abi. Aha, roket at.
Oha! Adamda roket var.
Abi bu ne? Matım yok ya. Oo. Merdiven. Ahmet abi.
Bir can. Adam bir can, ben de öldüm ama.
Ya, oo.
Tamam yanınıza geliyorum. Of, ekstreme bak. Ekstrem lan bizi kurtar. Bırak onlar fightlasın.
Abi.
Gel.
Adam geldi öldürecek bizi.
Abi can.
Ekstrem adam beni bilmiyor hala.
Tamam. Oo.
Neyse arkadaşlar ya, bugünlük yeter. Kısmetimiz bu kadarmış. Umarım video izlerken eğlenmişsiniz arkadaşlar. Yeni kostüm nasıl siz de istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan çekilişe katılabilirsiniz. Yapmanız gereken video beğenmek, abone olup o zil butonunu kırmak, sonrasında yoruma ikinizi yazıp katılıyorum yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Buradan kanalıma abone olup buradan diğer videoyu izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.